Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Ben Ömer.
Bugün sizle Brain Test oynuyoruz. İlk defa oynuyorum. Hadi ben başlayalım. Sence en büyük hayvan hangisidir? Bence fil.
Hmm, bence de fil.
Ne o zaman? Ha, en büyük bu. Hayır, bu görsel olarak en büyük diyor. Ha, şekil olarak diyor yani, gerçekten değil. Hadi her şeyi yakalım.
Ben yakacaktım ya.
Yakalım. Tamam.
E yaktık.
Niye yakmıyor lan bu?
E yaktık.
Basit bir şey olması lazım. Gördünüz mü? Gözler de yakın. Evet, Zeynep. Ömer, tişörtte kaç delik var bulabilir misin? Tişörtte kaç tane delik var?
Ne?
Delik. Kaç tane delik var ben buldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben de yedi. Deneyelim mi yedi?
Ben de sekiz.
Hadi. Aşağıdan attı. sekiz mi diyorsun sen?
Hı hı.
Ha vallahi doğru söylemişsin lan. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz dur çünkü siz.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hep hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz videomuzu izlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın.